Farklı sosyal medya uygulamalarına hikaye, post ve shorts videolarla kendini geliştirerek kafa tutan YouTube için sırada dijital yayın platformları var. Dev video platformu YouTube son yıllarda Netflix gibi dijital yayın platformlarının popüler olmasıyla kan kaybetmeye başlamıştı. Bu yüzden televizyon gibi dizi, film, hatta TV programlarını yayınlayacaklarını ve test yayınlarının başladıklarını açıkladı. YouTube sözcüsünün yaptığı açıklamaya göre izleyicilere kendileri için en önemli içeriği daha kolay bulmaları, izlemeleri ve paylaşmaları için merkezi bir hedef sağlayıcı olarak her zaman yeni yollar arıyoruz dedi. Yeni içerikler televizyon kanallarında olduğu gibi reklamlı şekilde hizmet verecek. Sonuç olarak trendlerde sürekli dizi ve filmlerin olması da bence YouTube'un bu pastadan da büyük bir ısırık alacağını gösteriyor. Yeni içerikleri merakla bekliyoruz.